Sıfatı sana geliyor. Eğer kavrarsan sen din diye başka bir şey aramaz da dur. Hayata geçirirsen o Kur'an'ı. Mesela Kur'an diyor ki Kur'an, ya siz ne ararsınız?
O senin önüne seriliyor.
Din diye iman diye bir şey yok. Din ne biliyor musun? Doğruluk, dürüstlük. Sen ülkene veya bulunduğun yere bir bak adaletine. Oradan Kur'an'ı anlarsan, oradan Musa olursan, oradan Yusuf olursan Kur'an konuşuyor.
Tabii.
Değil ki Kur'an'ı mümkün değil, profesörler bile anlamıyor kızım. Kur'an diyor ki hiç akletmen mi sen? Akıl nasıl edeceğiz? Ya sen bilim adamı ol diyor. Bilim, toprakta ne var?
Değil mi?
Suda ne var? Betonda ne var? Demirde ne var? Katkılarını, bilgisini öğrenin, oku. Hiç düşünmen mi, akletmen mi?
Değil mi?
Anladın mı?
Evet.
Bir de bunların ölçülerinde yalan söyleme diyor. Biz diyor bu Kur'an'ı bir ölçü üzerine indirdik. Bir de rakanmış bir kitap diyor rakalanın. Dilim dönmez benim. Bana diller, bak diller konuşmasını bile bilmez ama Kur'an'ın. Ya öyle bilmiyorum, evet siz bilirsiniz o konuşmasını, siz konuşun.
Anlatır. İçinden gelen. Ha.
Ama ben bir şey demek istiyorum, siz anlarsınız. Her şey bir ölçü üzerine inmiş kızım. Matematik inmese ne olur bu dünyada?
Her şey olmaz.
Bütün dünyada hiç hocam olur mu?
Hiçbir, hiçbir düzen olmaz. Hiçbir düzen olmaz.
Onu anlatıyor, onu. Ben diyor bir matematik üzerine indirdim bunu. Onun üzerinde ölçüyü, tartıyı tutun. Yalan söyleme. Bile bile yalan söylerler. Kur'an'ı herkes de anlıyor. Niye?
İşine gelmiyor.
Çünkü Rahman suresinde diyor ki ilkin Kur'an'ı yarattım. Dünyayı, dünya bir Kur'an.
Evet.
Ondan sonra insanı halak diyor.
Hala.
Bir halaktan yarat. Beyan ettim, öğrettim, öğretiyorum galiba o dinleyeni. Şimdi bu Kur'an bin beş yüz sene olmuş ki hayır. İnsan yaratıldı, yaratılalı Kur'an-ı Kerim'in emri var, emri. Birine Kur'an demişler, birine İncil demişler, birine hepsi aynı emir.
Evet. Tabii.
Ama bunu bilmediklerine kızım, gökten sanki bir kitap kip indi.
Hı.
İşte bu başka yok.
Evet. Geleneksel olarak öyle.
Öyle bir şey yok.
Yok.
Yok. Ama uyduruk dinlerinde hepsi var.
Hepsi var.
Nasıl çıkacak insanoğlu? İnsanoğlu tek birini anlamazsa, hani tek birini, şu yaratının, yaratıcının yarattığı şeylerin üzerinde düşünmezse hiçbir şey anlayamam Güler Hanım. Hiçbir şey anlayamam.
Doğru.
Ya bu ilkin yaratılan ilk insanı diller ki işte bir e, Dişi yaratmış bir şey. Öyle filan değil. Hepimizi bir yaratıyor.
Tabii.
Eşler veriyor ama bir maddeden diyor, bir sıvıdan anlatıyor. Topraktan yarattım. İlk yarat, eğer merak ediyorsan bak, bak okullar ezberleyeceksin bak. Bize lazım olanını alacağız biz. Bize lazım olan.
Tabii.
Biz insan mı yaratacağız?
Değil mi?
Topraktan. Ama tartışanlara ayetten cevap vereceğiz.
Evet. Evet.
Bize lazım olan bir menidir, bir meni. Biz orada öğreneceğiz. Niye? Şimdi giriyorsun kız mı erkek mi öğreniyorsun? Onu da neden öğreniyorsun? Hastalıklarını.
Hı.
Çocuğun kızı olsun erkek olsun öyle değil.
Evet.
O makineleri ölçüyor ama mesela çocuğu inceliyor ya mesela ona göre ilaç veriyorlar.
Evet. Tabii.
Bunun üzerinde düşünün diyor Allah ama insanlar bunu anlamıyor kızım. Bak doktorluğu anlatıyor.
Evet.
Mühendisliği anlatıyor. Deprem anlatıyor.
Değil mi?
Depremi nasıl anlatıyor?
Mühendis.
Depremi.
Zilzal.
Mesela deprem o hangi suredeydin ya?
Zilzal.
Ah ben sureleri zazir Ha bak diyor, bak o diyor toprak üstünden ağırlığını attığı zaman göreceğiniz dünyayı.
Zilzal. Zilzal suresi.
Neydi? Siz ölçmediniz. Siz o betonları ölçmediniz, zemini ölçmediniz. Siz göreceğiniz. Ölçe, mesela ölçeğinin arkasına düşmedik. İşte herkes yaptı, ha, kendi ağalarına verdiler betoncuları.
Herkes kendi şeyince yaptı.
Benim oğlum da mühendis, her gün tembih ederim oğlum. Hesabı ilkin size soracaklar. İyi bakın, iyi ölçün, bak iyi.
İşinizi iyi yapın.
Sorumluluğun neredeyse. Allah o işi terk edeceksin de terk et. İyi bak diyorum ben.
Tabii.
Askere gitti, komutan oldu. Aynı tembih ettim oğlum, görevini iyi yapacağım. Bak. Şimdi Güler Hanım dediğim gibi Zelzele suresini o, onu işte kıyamet koptuğunda çıktığında o bu dünyayı anlatıyor ya Allah.
Tabii.
O bu dünyayı anlatıyor vallahi.
Hepsi bizim için.
Şeyin Hataylı benim bir tanıdık var orada da görmedim. Şeyden gördük hep televizyonlarda ne ama o kadın bir anlatıyor.
Televizyonu. Evet, yaşanmış şey daha değişik oluyor.
Anlatmaz. Kızım öbür dünyayı gördüler işte, gördüler nasıl kıyametin koptuğunu.
Aynen onun içinden çıktılar.
Şimdi siz diyor hiç akletmez misiniz dediği sureler bunlar.
Doğru.
İşte başörtüsü şöyleymiş, saçı böyleymiş. İşte e, hep onun üzerinde namaz şöyle kılacağım doğru. Yahu isterseniz bak ben kapalıyım. Ama ben, bak ben var ya Güler Hanım, Kur'an'ı anlayaydım ama bulunduğum bölge, örf adetlerimiz bana belli. Kafamı atsam da desem şimdi sen ne oğlum durdun ama çocuğumu yetiştirsem. Şimdi torunum var, tamam kızım ne yapabilirsin?
Benim kızım İmam Hatipliydi. Başörtü yetişti öyle. Açın hepsi kapalı. Aç baskısı yok, ört baskısı da yok. Şimdi ne sonu bizde.
Kendiliğinden. Aynen.